Ben geldim.
Gel gel. Gel.
Nasılsınız bakalım? Ne var ne yok?
Otur otur.
Merhaba.
Bak şimdi.
Haluk.
Dur dinle. Bir şey anlat.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Ya önce ben.
Önce ben söyleyeyim sonra sen.
Öf Haluk hep böyle yapıyorsun. Bırak konuşayım ya. Bak güzel bir şey söyleyeceğim.
Söyle hadi.
Turda yer bulduk. Kalan son 6 yeri aldık. Şansa 2 tane aile iptal etmiş. Onların yerini aldık biliyor musun? Yoksa gidemiyorduk yani. Çok şanslıyız.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam. Şimdi bir iyi bir de kötü haberim var. Şimdi önce kötü haberi veriyorum. Tatile falan gidemiyoruz. Ama hep beraber burada kavurma yiyoruz hep beraber. Ha?
Ne demek bu ya?
Berke'nin ailesi bayramda bize kurban gönderecekmiş anne. E'si kurbanı teslim almamız ve de kestirmemiz gerekiyor.
Söyle kızım, hiç zahmet etmesinler. Bizim yerimize Kızılay'a bağışta bulunsunlar. Onlar keserler, keserken de CD'ye çekerler. CD'yi bize yollarlar, biz de onlara göndeririz.
Ay Meltem Hanım yani olur mu hiç öyle şey canım? Bilezikler ne olacak? Onları da mı Kızılay'a bağışlayacaklar?
Aman bağışlasınlar.
Kavurma kim yapacak? Kızılay mı?
Olur. Ben telefon açarım, söylerim, onlar yapar yollarlar kavurmayı.
Peki Menderes Bey o kavurmayı kimle yiyecek? Kızılay Genel Müdürü'yle mi?
Yani anneciğim hediyeler falan da gelecekmiş.
Evet, öyle kumaşlar, eşarplar falan hepsine engelecek. Kızlar ne yapsın canım onları?
Ay ben inanamıyorum size.
Valla inansa niye edersin?
Haluk, ben tatile gidiyorum. Sen de Menderes Bey'le kavur kavur ye.
Olur mu öyle şey anne ya? Ya benim nişanlanmamı mı bekledin yurt dışına çıkmak için?
Olmaz tabii canım öyle şey. Allah Allah. Yani bu Kızılay iyi hoş ama kız tarafı değil ki canım.
Yani şurada bir kavurma yiyeceğiz. Burnumuzdan getirdin ha. Vallahi. İki lokma kavurma. Ekmeği böyle lop lop arkalı.